Degirmenim terse döndü bu sene. Bulgura mı yanam, ben ona mı yanam? Yar orada kanser, ben burada verem. Neydem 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 ben bana mı yanam, yara mı yanam? Yar orada kanser oldu, ben burada verem. Neydem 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 ben bana mı yanam, yara mı yanam? Sadık yarim diyerek beni aldattı. Ah diyerek karalardan bal attı. Kendine kar yağmış bana dolular attı. Neydem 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 ben bana mı yanam, yara mı yanam? Kendine kar yağmış bana dolular attı. Neydem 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 ben bana mı yanam, yara mı yanam? Yar beni bıraktın böyle illete, destan oldum memlekete millete. Kendin köyde kaldın oy oy ben de gurbette. Neydem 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 ben bana mı yanam, yara mı yanam? Kendi köyde kaldı oy oy ben de gurbette. Neydem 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 ben bana mı yanam, yara mı yanam?